Merhabalar değerli izleyenler. Sözlük Global kanalına hoş geldiniz. Yaşamın İncisi'nin bugünkü konuğu astrolog Rukiye AŞIK. Gezegenlerin doğal afetlere etkisi var mıdır?
Tabii ki etkisi vardı.
2021 ve 2022'nin iş ve aşkta şanslıları hangi burçlardır?
2021'de iş konusunda
Kimlere doğum haritası bakılır?
7'den 70'e herkese bakılabilir.
Gezegenler pandemiyi etkiliyor mu?
Pandemi konusuna bakacak olursak 2019 yılının sonunda Jüpiter Oğlak Burcu'na geçti. Jüpiter bolluk bereket anlamındadır. Oğlak.
Hoş geldiniz Rukiye Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Rukiye AŞIK ben, İstanbul'da yaşıyorum. Meslek olarak finans muhasebe işlemlerini yapmaktayım. Asıl meslek olarak da astroloji işiyle ilgileniyorum.
Astroloji nedir?
Astroloji, gökyüzündeki cisimlerin, yıldızların, gezegenlerin insanlar üzerindeki etkilerini inceleyen bir ilim dalıdır. Bir meslek dalı da denilebilir.
Peki astrolog kime denir?
Astrolog bu gökyüzündeki cisimlerle yeryüzündeki insanların arasındaki bağı anlatan, tercümesini eden bir meslekle ilgilenen insan, kişi.
Doğum haritası nedir?
Doğum haritası insanların doğumundan ölümüne kadar olan süreç içerisinde bütün yaşayacağı ailevi konular veya maddi konular veya da işte eşi, eş seçimi, eşiyle nerede tanışacak birçok konuyu kapsayan bir haritadır doğum haritası bu şekilde.
Peki doğum haritasında neleri görebiliriz?
Doğum haritasında kişi karşısına çıkan engelleri görebilir. Aslında ne iş yapması gerektiğini görebilir. Yani bir meslekte çalışıyordur fakat bu onun mesleği değildir. Aslında farklı bir meslekte çalışıp o meslekte kazanç sağlayabilir. Bunun dışında dediğim gibi kişinin evleneceği kişiyi görebiliriz. Kişinin özelliklerini görebiliriz. Aynı şekilde nerede tanışabilir, nerede tanışacak bunu görebiliriz. Bunun dışında ailesi, akrabaları, bağlantıları, annesiyle ilişkisi, babasıyla ilişkisi yine aynı şekilde bunları da görebiliriz. Yani kişi annesiyle veya babasıyla anlaşamıyor ve kadere sitem ediyor. Aslında doğum haritasındaki gezegen konumları bunu etkiliyor. Bundan dolayı bir ömür boyu annesiyle problem yaşayabilir veya babasıyla problem yaşayabilir. Birçok konu var doğum haritasında. Bunların hepsini kişinin doğum saatine göre, doğum tarihi ve yerine göre görebiliriz açıkçası bu şekilde.
Peki kimlere doğum haritası bakılır?
7'den 70'e herkese bakılabilir. Yani kişinin işte bir bebeğin doğumundan itibaren, doğum anından itibaren doğum haritasına bakılabilir. Demek istediğim Bir kişinin doğumundan yine ölümüne kadar olan süre içerisinde doğum haritasına bakılabilir. Aynı şekilde kişi olarak değil de şirket olarak da düşünülebilir bu. Şirketlerin de doğum haritasına bakılabilir. İşte bu sicil gazetesindeki kuruluş tarihine bakılır ve o şirketin gezegenler konumuna göre ne durumda olacağı, işte kazançlı mı olacak, pürüzler mi olacak yoksa tamamen kapanacak mı, bunu bile görebiliriz.
Peki günlük, haftalık veya aylık gezegen yorumlarını neye göre yapıyorsunuz?
Günlük, aylık veya haftalık olarak gezegen yorumlarımı gezegen konumlarına göre yine yapıyorum. Bazı kişiler vardır <laughs> sosyal medya platformunda kopyala yapıştır yapıyor ama sorsanız ki bu neye göre söylüyorsunuz bunu açıklayamazlar. Yani ben gezegenin konumlarına göre gezegenleri inceliyorum. 9 tane gezegen vardır. Bunların birbiriyle ilişkisine bakarak yorum yapıyorum.
Program öncesinde fal baktığınızı söylemiştiniz. Peki ne çeşit fal bakıyorsunuz?
Doğum haritasına baktığım gibi tarot falına da bakıyorum. Tarot falı bakıyorum ben daha çok. İşte danışanlarım bazen soruyor kahve falı mı bakıyorsunuz vesaire gibisinden. Bazıları fincan fotoğrafını <laughs> çeker gönderir. Fakat maalesef ben kahve falına bakmıyorum. Tarot falına bakıyorum. Burada da tarot falının içeriğinde de kişinin geçmişinde, yakın geçmişinde yaşadığı olaylar, şu anki yaşadığı durumlar ve gelecekte, yani yakın gelecekte neler yaşayacak bunları görebiliyorum tarot falında. Bir nevi zihnini okuyabiliyoruz tarot falında. Doğum haritası da bunun bir üst kısmı olabiliyor, yani bir üst şekli olabiliyor. Doğum haritasında da bütün geleceğini görebiliyoruz. Yani öngörü olarak söyleyebilirim. Öngörü şeklinde görebiliyoruz. Ama tarot falı yakın geleceği görebiliyorum.
2021 ve 2022'nin iş ve aşkta şanslıları hangi burçlardır?
2021'de iş konusunda Boğa ve Başak Burcu şanslılardan sayılıyor ki şanslılar zaten Boğa ve Başak Burçları iş konusunda şanslılardı 2021'de kariyer açısından. Aşk konusunda ise ciddi ilişki olarak Terazi Burcu, normal aşk, flört konularında ise Aslan Burcu şanslı. 2022'de ise iş konusunda Terazi ve İkizler Burcu şanslı sayılıyor. Aşk konusunda ise ciddi ilişki olarak Başak Burcu, ciddi ilişki konuları gündemine gelecek daha çok 2022'de. Akrep Burcu da flört, aşk konularında şanslı olacak. 2022 yılı Başak, Akrep aşk konuları, iş konularında ise Terazi ve İkizler şanslı olacaktır.
Peki günümüzden bir soru sormak istiyorum. Gezegenler pandemiyi etkiliyor mu?
Gezegenler pandemiyi de etkiliyor. Yani günümüzde yaşanan bütün doğal felaketler dahil bunları da etkileyebiliyor gezegenler. Pandemi konusuna bakacak olursak 2019 yılının sonunda Jüpiter Oğlak Burcu'na geçti. Jüpiter bolluk bereket anlamındadır. Oğlak da Satürn, yani kısıtlama anlamındadır. Maalesef ki bu bolluk bereket kısmını kısıtladı ve sağlık açısından daha çok gündemimizde oldu ve pandemi başladı 2019 yılı sonu itibariyle. Neden özellikle Solunum yolunu etkiledi. Çünkü sağlık açısından baktığımız zaman da Oğlak Burcu ve Kova Burcu peşinden geliyordu ve Kova Burcu da yine sağlık açısından solunum yolunu ve nefes problemleri yaşatabiliyor ve bu dünya genelinde bir nevi bu konumda olduğu için, gezegenler Türkiye'nin genelinde olduğu için pandemi konusu bu yüzden çıktı ve geçmiş yıllara baktığımız zaman da benzerini görüyoruz. Ne zaman bitecek dersek bu aslında Haziran ayı gibi bitecekti. Fakat farklı koşullar, farklı konular gündeme geldiği için bitiş süreci uzadı. Yani yaklaşık olarak 2022'nin Nisan, Mayıs ayında tamamen bitecek diyebilirim.
Peki şöyle bir soru sormak istiyorum. Gezegenlerin doğal afetlere etkisi var mıdır?
Tabii ki etkisi vardır. Şu şekilde günümüzde şu anda yaşadığımız olay hava şartlarından başlayacak olursam. Biliyorsunuz ki Haziran-Temmuz ayındayız. Sürekli bir yağış havası oluyor. Bir gün yağış oluyor. İnsanlar sitem ediyor. Bugün yağmur var, yarın güneş var veya birkaç saat sonrasında güneş var. Çok sıcak oluyor vesaire. Veya gündüz çok sıcak ama akşam çok serin diyorlar. Bunu da gezegenler etkiliyor. Aslında gezegenler bütün insanları, bütün dünyadaki doğa olaylarını etkiliyor. Yani şöyle söyleyecek olursam Jüpiter şu anda Balık burcunda olduğu için müsilaj olayları da gerçekleşiyor. Yani yine Jüpiter bolluk bereket anlamında bahsetmiştim. Balık burcunda, Balık burcu sürekli suyla alakalı konuları gündeme getiriyor. Sel felaketidir veya deniz salyasıdır, müsilaj olayı. Bu gibi konularda yine gezegenler etkisi altında gerçekleşiyor. Örnek verecek olursam deniz salyasının, müsilajın bitiş süreci de yine yaklaşık birkaç ay içerisinde net olarak bitebilir diye söyleyebilirim. Zaten Balık burcuna, Jüpiter'in Balık burcuna geçtikten sonra bu olaylar başladı. 31 Mayıs tarihi itibariyle başladı bu konular. Yani bu bir Mart ayında, Nisan ayında başlamadı. Bu gezegenlerin etkisi tamamen. Daha sonrasında deprem konularına gelecek olursak 99 depremi maalesef ki kötü bir olaydı. 99 depreminde büyük bir şiddetli bir deprem oldu. Yine o açıdaki, yani o senedeki gezegenlerin açısına baktığım zaman biz o gezegenlerin açısına yaklaşmak üzereyiz şu anda. Yani 2022 yılında yine aynı gezegen konumları gerçekleşebilir. 99 depreminden sonra 2011 depremi gerçekleşti. Bu da Van'da gerçekleşmişti. Yani büyük deprem olarak bahsediyorum ben burada. Yoksa birçok deprem oluyor tabii ki küçük şiddetlerde ama ben büyük yıkıcı depremlerden bahsediyorum şu an. Bu da yine büyük depremi bekliyorlar. Büyük deprem muhtemelen dikkatli olmak gerekiyor gerçi. Öngörü olarak söylüyorum. 2022 yılında yani yaz mevsiminde bu gerçekleşebilir. İnşallah kötü şeyler olmaz. Bu bir öngörü. Gezegenlere baktığım zaman bu şekilde görüyorum açıkçası ben.
Evet değerli izleyenler, Bir Yaşamın İncisi programının daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz astrolog Rukiye Aşık'tı. Çok teşekkür ederiz Rukiye Hanım.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Danışanlarımı beklerim açıkçası. Tarot falı baktırmak isteyen, doğum haritasına baktırmak isteyen kişiler sosyal medyadan, Twitter'dan, Instagram'dan bana ulaşabilir. Her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Sorularını yanıtlayarak aydınlatmak isterim ki danışanlarımın çoğu da memnun. Ben memnun etmeyi tercih ediyorum daha çok. Ve Sözlük Global ekibine çok çok ama çok teşekkür ederim. <laughs> Programı izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.